Merhabalar, bu sorumuzda x eşittir beş artı kök yirmi dört verilip x küp artı bir bölü x küpün kaç olduğu isteniyor. Önce x küp artı bir bölü x küp açılımını hatırlayalım. X küp artı bir bölü x küp demek, açılımını hatırlarsak x artı bir bölü x çarpı x kare eksi bir artı bir bölü x kare demekti. O halde bize x artı bir bölü x soruluyor. Biz x artı bir bölü x'i bulmaya çalışalım. Yani ilk önce bir bir bölü x'i bulalım. bir bölü x demek bir bölü beş artı kök yirmi dört demektir. Hemen beşini çarptık. Yukarıdan beş eksi kök yirmi dört. Paydadan zaten iki kare farkı olduğu için yirmi beş eksi yirmi dörtten bir geldi. O halde bir bölü x'in de beş eksi kök yirmi dört olduğunu bulduk. Şimdi artık yerine yazalım. X gördüğüm yere beş artı kök yirmi dört, bir bölü x gördüğüm yere de beş eksi kök yirmi dört yazarsam kök yirmi dörtler giderken x artı bir bölü x'in on olduğunu söyleyebilirim. Başka? Bir de bize x kare artı bir bölü x kare soruluyor. O halde her iki tarafın karesini aldım. X kare artı bir bölü x kare artı iki eşittir yüz. Dolayısıyla x kare artı bir bölü x karenin de doksan sekiz olduğunu söyleyebilirim. Artık sorunun çözümünü bitirebiliriz. X artı bir bölü x on. X kare artı bir bölü x kare doksan sekiz eksi bir doksan yedi. Dolayısıyla cevabımız da dokuz yüz yetmiş yapacaktır.